Vay anasını, hakiki Thompson'dan farkı yok baksana.
Oranın da suyu çıktı. Bir an önce şehri terk etsek iyi olacak.
Hani evlenecektik haftaya?
İstanbul'a dönmekten başka çare yok.
O zaman İstanbul'da evleniriz.
Nesrin'i mi hatırladın gene?
Nesrinden değil, yakayı ele verirsek buralarda.
Hiç vermedik sanki.
Hapiste evleniriz, daha enteresan.
Gurbet elde kodes zor gelecek bu defa. Belki büyük annen, büyük baban da ölmüştür. Milyonlar sana kalmıştır.
Benimle evleneceksin değil mi?
Ölseler duyardım. Ayrıca hiçbir şeylerinde gözüm yok onların. Malları da mülkleri de başlarında paralansın. Her kuruşlarına insan kanı bulaşmıştır onların, inan bana.
Bizimki çok mu namuslu kazanç?
Büyük babam gibi fakir soymuyoruz, insan sömürmüyoruz. Sömürücülerden, tefecilerden, rüşvet yiyenlerden, zenginlerden para cezası kesiyoruz. Amme namına!
Peki ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Nikah dairesine gidelim şekerim.
Hong Kong'a gidelim, tamam mı? Elimizdeki malları kolay değerlendiririz orada. Parlak işlerde çevirebiliriz gibime geliyor. Ne dersiniz he?
Bir an önce evlensek diyorum.
Keyfedesiniz diye bu efendiler gönderdi.
Hacı Nukut'un pudra şekerleri.
Oteli basmışlar.
Bütün mallar gitti desene.
Eroin kaçakçısıyla polis paşası ortak oldu mu o memlekette bize iş yok zaten. Eşkıyayla mı baş edeceğiz, polisle mi? Plan şu: Nigar'da sabah 6'ya kadar beklenecek. Birimiz gelemezsek öteki başının çaresine bakacak. Sen yolla doğru otele hadi.
Benimle evleneceksin değil mi?
Aa tabii nikah memurunu alıp geleceğim. Hadi otele, hadi durma. Hadi. Fırla!
Orhan Bey! Orhan Bey! Orhan! Saat 6 oldu.
Celal geldi mi?
Gelmedi.
Yakalandıysa fena. Saat kaç dedin?
6'yı 10 geçiyor. Sana kahvaltı hazırlayayım.
Polis mi?
Allah Allah! Burayı nasıl basarlar? Polis paşasının %40 hissesi var.
Arkanı döner misin? Kısmetli geldik Nigar Sultan.
Polis ne yapalım? Oyalayayım biraz, oyalayayım biraz.
Araban buralarda mı?
Arka sokakta.
Anahtarı yetiştir bana. Havaalanından alırsın.
Olur.
Ne maşallah!